Evet sevgili kardeşim, eşitsizliklerde şuna dikkat edeceksin. X ve Y'yi burada tam sayı diyor bak. Reel sayı da diyebilirdi. Hocam ne farkı var? Tam sayı derse x'in alacağı değerler burada belli bak. Eksi 6, eksi 5, eksi 4, eksi 3, 0, 1, 2, 14'e kadar. Y de mesela 6, 7, 8 nereye kadar? 10, 20'ye kadar. 3y eksi 2x ifadesinin en büyük değeri diyor. O zaman 3y'nin çok, 2x'in de az olması lazım. Çünkü bir sayıdan bir sayı çıkardığında büyük olması için ilkinin çok, ikincisinin az olması lazım. Y'nin en büyük değeri ne olur? 20. 3 ile 20'yi çarparsan 60. X'in en küçük değeri ne olur? Eksi 6. Eksi 2 ile çarparsan ne olur? Artı 12 olur. Toplamı ne yapar buradan? 72 yapar. Gelirsin işaretlersin. Bak dikkat et kardeşim benim. Tekrar anlatıyorum. Bir sayıdan bir sayıyı çıkardığında çok olması için ilkinin çok, ikincisinin az olması lazım. Mesela bunun en küçük değeri deseydi bu sefer y'ye en az, x'e en çok değeri verecektik. Hadi onu da sen yap. Şıklara yorumlara yaz kardeşim benim.